Yoksulları alaya alırlar. Onlar ki durmadan mal toplarlar, eşya toplarlar, milyonların üstüne milyonları yığarlar, mal stok ederler, haram helal aramazlar, servet temin ederler. Ve sonra da zannederler ki o mal ve servet onları ölümsüz yapacak. Hiç ölmeyeceklermiş ki devam ederler. Hayır, bilmezler ki ma agna anhu ve maluhu ve ma keseb. Hiçbir zaman Mekke'nin ileri gelenlerini, Ebu Leheb'leri, Ebu Cehil'leri, Firavunları, Karunları kazandıkları mallar cezalarına mani olmadı ve dünyada ebedi bırakmamış oldu. Bütün ibretleri seriyor Kur'an. Bütün hakikatleri ortaya koyuyor Kur'an. O halde şimdi Allahu Azimüşşan'ın bizim için vaat ettiği ve bizim için bizi korkuttuğu şeylerden biraz bahsedeceğiz. Efendiler, Allahu Azimüşşan ne güzel buyuruyor, ne güzel haber veriyor. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Ne güzel bir mana, ne güzel bir müjde ya Rabbi. Allahu Teala şöyle ferman ediyor, şöyle haber veriyor. Ey müminler! Ama dikkat edin, yalnız müminlere hitap ediyor. Ayet-i kerime yalnız müminleri alakadar ediyor. Mümin sıfatını taşıyanlar. Mümin sıfatını. Ya Rabbi, yeryüzüne bizi mümin sıfatıyla getirdin. Yeryüzünden mümin sıfatıyla gitmemizi nasip eyle ya Rabbi. Buyurun bir kelime-i şehadet okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Ey müminler diyor Cenab-ı Hak, sizin yeryüzünde bir takım mallarınız olacak. Size mülkiyeti helal kıldım. Size mirası helal kıldım. Size tayyibatı helal kıldım. Size dünya nimetlerini helal kıldım. Men harrame zinetallahilleti ahrace li'ibadihi. Allah'ın yeryüzünde kulları için çıkardığı tayyibatı ve tabiatı kim haram edebilir? Ben size çok şeyi helal ettim. Çok şeye müsaade ettim. Bütün bunlardan istifade edeceksiniz. Dünya mülküne sahip olacaksınız. Dünya servetine malik olacaksınız. Size irade verdim, size akıl verdim, size şuur verdim, size zeka verdim, size mantık verdim, size hesap verdim, size matematik verdim ve birçok mülkiyetlere sahip kıldım.
Fakat imtihan içinde olduğunuzu unutmayınız. Ben sizin için bir pazar kurdum diyor Cenab-ı Hak. Bir pazar kurdum. Dünya sizin için bir pazardır. Bu pazarda canlarınızı ve mallarınızı bana satarsanız diyor Cenab-ı Hak, bana satarsanız ben de onun karşılığında size zatıma yemin ederim ki cennetimi ve cemalimi vereceğim diyor. Müjde-i ilahiyeye bak. Malını ona sat kardeşim. Malını ona satmak ne demektir? Şimdi biraz sonra göreceğiz. Yeryüzünde ilahi hükümleri tatbik edersen bütün hakikatleri meydana getirmiş olursun. İlahi hükümler. Ne kibirleniyorsun kardeşim? Mercedes arabanın içerisinde Firavun gibi ne kibirleniyorsun? Ne gururlanıyorsun? Senin sonunu ben görür gibiyim. Ehli hikmet öyle diyor. Ana rahminden geldik, dünya denilen pazara, 4 metre kefen aldık, döndük mezara diyor adam. Hayatın bütün seyri bundan ibarettir. Ey insan, ana rahminden geldin, dünya denilen pazara, 4 metre kefen aldın, döndün mezara. Başka bir şekil yok alemde. Ne kibirleniyorsun, ne çıldırmışsın, nedir bu dünyanın peşinden süfli süfli koşuyorsun? Pazar var dünyada. Allah'ın pazarı, Allah'ın emvalini, Allah'ın sana verdiği emlaki, onun rızası yolunda, onun davası yolunda, onun ahkamı yolunda harcarsan sana cennet var diyor Allahu Teala. Ne bekliyorsun başka? Bi enne lehumul cenneh. Tahkik ile haber veriyor ve lehum hükmünü başa alıyor ve mutlaka onlara, evet onlara olacak cennet, mutlaka onlara olacak diye hükmediyor. Bu kadar kat'i, öyle bir akit ki, satan da Allah, satın alan da Allah, elbette hiçbir vaadinde hulfetmeyecek ve bu akit hiçbir şekilde bozulmayacaktır. Çünkü Allahu Teala vaadinde, katiyen vaadinden hulfetmeyen bir Allahu Teala'dır. Şimdi bakınız, ehli iman nasıl mülkiyetini Allah'a satıyor ve nasıl ehli iman Rabbına eşyasını teslim ediyor. Tarihi bir vakayı anlatmadan geçmeyeyim. Efendiler, borçlu bir Müslüman vardı. Borçlu bir Müslüman, tabi'in devrinde biliyorsunuz, Resul-i Zişanımız öyle buyuruyor. Devirlerin, zamanların en hayırlısı benim zamanımdır buyuruyor Resulullah. Benim zamanımdır. Bütün zamanların en hayırlısı Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın zamanıdır. Asr-ı saadet, sahabenin asrı. Sümmellezîne yelûnehum, sonra onları takip edenlerin asrı, tabiûn asrı. Sümmellezîne yelûnehum, sonra onları takip edenlerin asrı. İşte tabiûn asrında bir hadise. Borçlu bir Müslüman, evet borçlu bir Müslüman. Efendiler, borçlu olmak çok ağır bir davadır. Borçlu olmak yok mu? Ne ağır bir davadır. Hazreti Habibullah öyle buyuruyor. Sahibu deyni mağlulun fi kabri, la yekuffuhu illa kada'u deyni. Borçlu ölen Müslüman, borçlu ölen Müslümanın ruhu kabrinde muallaktadır, bağlıdır, sımsıkı ruhu bağlanmıştır. Yükselemez, arşa çıkamaz buyuruyor. O borçlunun ruhunu borcu ödeninceye kadar kimse serbest bırakamaz. Borçlu olmak çok tehlikeli, çok ağır bir davadır. Onun için o devirde müminlerden birisi borçluydu. Bir türlü borcunu ödeyememişti. Nereye başvurduysa hiçbir sonuç alamamıştı. Kimin kapısını çalmışsa çaresiz kalmıştı. Borçlu olmaktan korkuyordu, haya ediyordu, borcunu veremiyordu, sabahlara kadar uykusuz kalıyordu. Sonra çaresiz kaldı, bir gün hacet namazı kıldı. Hacet namazı kıldı. Meşru bir namazdır. İlmihal kitaplarında teferruatına kadar anlatılmıştır. Hacet namazı kıldı, bütün samimiyetiyle Allah'a el açtı. Ya Rabbi dedi, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Rabbim, yalnız sana ibadet ettim, yalnız senden yardım istiyorum dedi. Beni başka bir kapıya gönderme, biçare kaldım, naçar kaldım, hiçbir imkanım kalmadı dedi. Sen ne yaparsan yaparsın, sen her şeye kadirsin, sen her şeye muktedirsin Allah'ım dedi. Beni başka bir kapıya gönderme, beni başkasına el açtırma, imanıma yediremiyorum, şahsiyeti İslamiyeme yediremiyorum buyurdu.
Bir fakir ne perişan bir manzaradır kardeşlerim. Bir Müslüman zenginin karşısına gidip de onun karşısında süklüm püklüm olamaz. Sırf zengin olduğu için, sırf sermayedar olduğu için, sırf kapital sahibi olduğu için bir Müslüman gidip onun karşısında ezilemez, büzülemez, dökülemez ve onun karşısında rükû haline gelemez. Habibullah ne buyuruyor? Men tevâda'a ganiyen liğinâhu fakat zehebe sülüsâ dinihi. Hangi bir Müslüman sırf zengin olduğu için, sırf sermaye sahibi olduğu için, milyonların sahibi olduğu için gider de bir zenginin karşısında boynunu bükerse,